Kontrolmatik gelmiş. Bakalım bir kontrolmatike. Kontrolmatik tarafına baktığımızda burada özellikle aşağı dikkat edeceğiniz seviye net söyleyeyim 31.50 dikkat edeceğiniz seviye olacaktır. 31.50 seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde bunun yanında şu gap kapatma hareketi karşımıza gelebilir. Bu da hemen 30.50'lere kadar geri çekilme demek olacaktır. Yukarıda ise bizim bu hisse senedi momentum gelebilmesi, yukarı yön hareketini yapabilmesi için kapatması gereken seviyeler mevcut. Özellikle bu seviye uzun ve orta vade kısmına dikkat ettiğiniz zaman da net söyleyeyim sizlere, şöyle söyleyeyim 37,5 olacaktır. 37,5 seviyesi kontrolmatik tarafında yukarı yönlü kırılmadığı sürece birazcık daha baskıyı görebiliriz ama 200 günlük hareketli ortanın yukarısında kalması olumlu, güzel olan noktalardan bir tanesi diyebilirim. Şimdi ne dedik o zaman burada? 37.50 direnç noktamız olmaya devam edecek. Orta vadede 37.50 seviyesi yukarısında kapatışlar eğer ki biz görebilirsek burada devamlı 40 ve sonrasında 45 hareketleri karşımıza gelebilir. Uzun zamandır düşen bir trend demiş. Uzun zamandır düşen bir trenddeyken yavaş yavaş toparlanma emareleri var gibi gözüküyor kontrolmatik tarafında ama bu toparlanma tabii ki birazcık daha uzun sürebilir ama 37,5 ve 40 bölgesi geçildikten sonra şu çanağın oluşturduğu çanak yapısının sağ tarafına geçişi olacaktır. Yani sağdaki yükseliş evresi karşımıza gelecektir diyebiliriz. Aşağı dikkat etmeniz gereken net söyleyeyim 31.80 kırıldığında şuradaki gap kapatma hareketi karşımıza gelebilir diye toparlayalım.